Bu projemiz aslında 23 Nisan 2023 yılında sona ermişti. 3 yıllık bir projeydi. Alanyaspor Okulumda projesi. Fakat geldiğimiz noktada bu projenin ihtiyaç olduğunu ve devam etmesi gerektiği kanaatini oluştu. Alanya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Alanya Kaymakamlığı, Belediye Başkanlığı, kulübümüz ve taşıma odalarımızla birlikte bu projeyi tekrardan hayata geçirip öğrencilerimize küçük yaşlardan itibaren fair play kurallarını öğretmek, Alanyaspor'a zarar vermeden müsabakanın nasıl izlenebileceğini göstermek ve küçük yaştan itibaren Alanyaspor sevgisini öğrencilerimize aşılamak, takımımızın durumu ne olursa olsun her koşulda takıma destek verecek öğrencilerimizi yetiştirmek amacıyla bu projemizi başlatmıştık. Biraz daha geliştirerek bu projemizi tekrardan devam ettirme kararı aldık. Ve ben bu süreçte bundan önceki dönemde destek verdikleri için herkese teşekkür ediyorum. Bu projenin de tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepimize, hem bize hem kulübümüze hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Amacımız Süper Lig'de olan Alanyaspor'umuzun hem taraftar kitlesini hem de genç neslin şehrin takımını destekleme ve şehrin takımın taraftarı olması bakımından da yapmış olduğumuz bir proje. Tabii pandemiden önce yaklaşık 20 kusur okulda bunu gerçekleştirmiştik. Hem kulüp başkanları olarak ve yöneticiler olarak ve futbolcular ve teknik heyetimizden de katılarak da bunları çok güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Futbolcularımız da gittiğimiz zaman da futbolcularımızı da öğrencilerimizin kaynaşması, onlarla sohbet etmesi, onların ürünlerini imzalaması, fotoğraf çektirmesi o açıdan da tabii ki kulübümüzün projeleri içerisinde önemli bir yer alıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte de yeniden başladığımızda da yine aynı şekilde uygun olan zamanlarda Milli Eğitim Müdürümüzü de istişare yaparaktan da bunları yeniden gerçekleştirmek. Amaç burada taraftar kitlemizi artırmak, Alanya'daki takımın, Alanyaspor'un, Alanyalıların daha çok sahip çıkması açısından da genç nesilden başlamak tabii ki bizim için de önemli. Ben burada hem başta kaymakamımıza, belediye başkanımıza, Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Hem burada Paşa Başkanıma hem de Tevfik kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Onların da desteği çok önemli.
Tabii ben de öncelikle sporu sevmek ve sevdirmek adına yapılan ve değerimiz olan Alanyaspor'a da sahip çıkmak için böyle bir birlikteliğin tamamen destekliyorum. Çünkü bir şehir bir bütündür ve şehrin bu hale gelmesinde Alanyaspor'umuzun birçok katkısı vardır, bir marka değeridir. Ve böylelikle de tabii ki biliyorsunuz ki her zaman söylediğimiz gibi turizmde başkenti, tarımda başkenti, eğitimde başkenti, şimdi de sporun başkenti olması vesilesiyle tüm Alanya halkını Alanyaspor'a destek için çağrıda bulunduğum gibi ve sporla ilgili aktivitelere de tüm gençlerin katılmasını ve ailelerin de yönlendirmesini temenni ediyorum. Ben bu birlikteliğin ve iyi sonuçlar doğuracağını düşünerek şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum her yönüyle.
Öncelikle ben de hayırlı olsun demek istiyorum. Tabii herkesin edindiği bilgi gibi aslında bu çift taraflı bir proje. Amacımız hem Alanyaspor'un başta geleceğimizin teminatı çocukları daha iyi tanıtılmasını sağlamak. O da yine burada Alanyaspor'un çeşitli kademelerinde görev yapan başta sporcular olmak üzere sporcuların okullarımız ziyareti. Böylece çocuklardaki Alanyaspor olan bakış açısını ve taraftarlığı daha da arttırmak, bağlılığı daha da arttırmak. İkincisi ise çocukların, gençlerin Alanyaspor maçlarına katılımını sağlamak. Bu da yine aileleriyle beraber katılımı sağlayarak çocukların, gençlerin Alanyaspor taraftarlık duygusunu, Alanya'nın bir markası olan Alanyaspor'a bağlılığını arttırmak. Aynı zamanda Alanyaspor'umuzun sahada futbolunu oynarken daha da taraftar gücünü arkasına almasını sağlamak. İşte bizlere düşen, birer Alanya olarak herkes düşen bu kapsayıcı olan Alanyaspor'a desteğini sağlamak. Alanyaspor Başkanımız Hasan Çavuşoğlu gerçekten Alanyaspor'un bugüne kadar gelmesinde büyük emeği var. Kendisine ve yönetim kuruluyla taraftar derneklerine çok teşekkür ediyoruz. Tabii yine Alanya Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel de sadece şahsıyla değil, bütün belediye imkanlarıyla sadece Alanyaspor değil, Alanya'daki bütün sanatsal, sportif, kültürel faaliyetler olduğu gibi Alanyaspor da bu proje dışında diğer desteklerini de biliyoruz. İnşallah burada bulunan bulunmayan herkesin bütün bu yardımların katlanarak artmasını, desteğin de artmasını. Çünkü her şey maddiyatlı değil, asıl manevi anlamda da destekleri bizim arttırmamız gerekiyor. O manevi anlamda destek de gerçekten bizzat Alanyaspor maçlarına katılıp orada desteğini belirtmeleri ve bizim gençlere bunu iyi bir şekilde aktarmamız çok önemli. Ben bu projenin de buna bir vesile olacağını inanıyorum. O anlamda herkese teşekkür ediyorum. Ver bakalım. Buyur başkanım, siz de bakalım. Buyurun başkanım.